Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Bitcoin ve Ethereum ile ilgili dominans ve fiyat analizini güncelleyeceğiz. En son bir hafta önce sizlerle beklentimi paylaşmıştım. Ethereum'da 1740 dolara kadar bir iniş öngörüm vardı. 1720.93 ana desteğini tutunduğu sürece de bu inişinden sonra yukarı tepki vermesini beklemiştik. Bunu da zaten dediğim gibi bir hafta önceki videomda çok net sizlerle paylaşmıştım. Tam olarak bu iğnedeyken bu videoyu paylaşmıştım zaten. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilir. Buradan da yukarı hareketlenmenin başlayıp 2227.26'ya kadar gelmesi gerektiğini belirtmiştim. Bunun öncesinde de zaten Ethereum'la ilgili iniş analizimi de zaten yine sizlerle YouTube kanalımdan paylaşmıştım. Ortalama 2227 ana desteğinin oradayken aşağı 1740'a iniş, ondan sonra da yukarı tepki vermesini bekliyorduk ve videoda da bu bölgeden 2227 civarına ortalama olarak bir hareket beklemiştik. Harmonik bitimi de zaten nokta atış 2059 ve 2881 hedeflerine gelmesi gerekiyordu. Ve burada da çok net 2059'a inişinden sonra tekrar ikinci bir iniş yaptı. Bu inişinde de ikili dip formasyonu da oluşturmuş oldu. Ve onun öncesinde de tabii ki burada inmiş olduğu dip krep paterninin hedefleri olan 2059 ve 2881'de nokta atış iniş hedefini nasıl nokta atış gerçekleştirdiyse çıkış hedeflerinde nokta atış gerçekleştirerek kısa vadede 2287'de sonlandırdı ve geri çekilmesi başladı. Gerçekten çok net inerken de çıkarken de saat gibi çalışan bir analiz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunun devamında inerken o son videomda tabii ki buradaki inişi olmadan önce çekmiştim. Bu inerken yapmış olduğu ikinci dipten dolayı da yukarı hareketini hem bu harmonikte hem de ikili dip ile yaptığını söyleyebiliriz. Bunda da ortalama 2045 civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ona hemen şöyle bir işaret atalım. 2045, aynen doğru hatırlamışım. 2045'in üzerinde şu an dikkat edin, buraya tutunmaya çalışıyor. Altında bir altında kapatıyor, bir üstünde kapatıyor, tekrar altında, tekrar üstünde kapatıyor. Buranın üzerinde 2045 seviyesi üzerinde kaldığı sürece zaten otomatikman ikili dip hedefiyle birlikte onu da şöyle ortalama olarak gösterecek olursam şu şekilde kırım noktasını eklediğimizde ortalama 2387-2390 civarı diyebiliriz. Devamında buraya kadar gitmesi mümkün. Ancak bu hedefine tam gelemeden dikkat ederseniz zaten bu bölgede harmonik bittiği için aynı zamanda kritik bir 2300 ara direnci olduğu için buradan geri çekildiği için evet hala 2390 civarları ikili dipte geçerliliğini koruyor ama Bu kadar hedefe yaklaşmışken geri çekilmesinden dolayı hani formasyon çok başarılı olabileceğini söyleyemeyiz ama teknik olarak kırılım noktasının üzerinde kaldığı için buradan yukarı hareketlenme devam ettiği sürece 2390 civarlarına çıkış geleceği söz konusu olabilir. Yani genel görünümde kısa vadede dip kreple inip tekrardan devamında yukarı çıkarak şu an iki formasyonu gerçekleştirdi. Bu bölgeye 2045'e tutunduğu sürece de yukarı hareketi devam edecek diyebiliriz. Burada asıl dikkat edilmesi gereken nokta 2300 ortalama Fibo olarak bakıldığında 2281'e denk geliyor. Sağ tarafta gördükleriniz ise ana Fibo, ana destek dirençleri 2227.26 ana direnci konumunda. Buranın üzerinde günlük mum kapanışları gelmesi gerekiyor. Daha da yukarıları konuşabilmemiz için. Ve diğer videolarımı izleyen arkadaşlar bilecekler. 2900 civarını, yani şu bölgeyi özellikle kilit bölge olduğunu altını çizmiştim. Bu bölgeyi sanırım bir 20-25 gün önce sizlerle paylaşmıştım. 2900 üzerine atıldığında önü gerçekten çok net açılacak ve daha yukarıları 4000'leri, 4000'lerin yukarılarını konuşmamız mümkün olacak. Ama kısa vadede bakıldığında ana kilit noktamız 2900, ara kilit noktamız 2300 olarak düşünülmelidir. Eğer bu ikili dip hedefine gider bu bölgede kalıcılık sağlamaya başarırsa 2300 üzerine en azından 2227.26 üzerinde günlük mumlar kaparsa buradan da zaten büyük ihtimalle 2900 bölgesine, yani kritik ana direnç diye tabir ettiğimiz bölgeye bir hareketlenme gelmesi mümkün. Bunun devamında Twitter'dan da özellikle bugün de birkaç tweet attım. Ethereum olsun, Bitcoin olsun, Litecoin olsun, Ripple olsun, Bitcoin Cash olsun. Benim tabirimle genelde tabii piyasanın da tabiriyle piyasanın ana majör coinlerinde haftalıkta gerçekten yukarı net sinyaller var. Bunu neden belirtiyorum haftalıkta yukarı net sinyaller olduğunu? Haftalık baza çekildiğinde özellikle dikkat ederseniz Stok RSI ve benim yıllardır kullandığım TDILB indikatörü diye bir indikatörüm var. Bu indikatör ve Stok RSI'ye çok basit bir mantıkta bu iki indikatörün de yorumunu alacak olursak dikkat edin, en son şu an bulunduğu bölgeye yaklaşık 2019 Eylül'de gelmiş arkadaşlar. Yani ortalama 2 sene önce buraya kadar, 2 seneden sonra ilk defa buraya geldi. Ve bu bölgede artık buranın da aşağısı Stok RSI'de yok. Tabi buna şu yorum yapılmalı. Kısa vadeli değil, orta ve uzun vadeli haftalık zaman diliminde olunduğu için bu bölgede zaten bu indikatörlerin de yardımını almadan da 1720.93'ün 0.618 Fibonacci seviyesi olduğu için büyük önem arz ettiğini, buraya tutunduğu sürece de çok daha yukarıları gitme potansiyeli olduğunu daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Bu durumda da indikatörlere bakılacak olursa da çok net Stok RSI ve diğer indikatörümüz de Çok net haftalıkta artık dibe gelindiğini ve buradan artık çok net büyük bir yükselişin başlaması gerektiğinin çok net sinyalleri var diyebiliriz. Ama günlükte bakıldığında, yani orta vade bakıldığında evet halen biraz geri çekilme, ufak geri çekilmenin desteklendiğini söyleyebiliriz. 4 saatlikte, yani çok kısa vadede ise bu bölgeden yukarı hareketlenmenin başlayıp en azından biraz önce belirttiğim 2390 civarlarına ikili dip ile gitmesi gerektiğini sinyalini alıyoruz. Burada yapılması gereken, daha doğrusu düşünülmesi gereken diyeyim. Yine bunu Twitter'dan da sizlerle paylaşmıştım. Tweet atıp ortalama aylık mumu zaten çarşamba günü dün kapattık. Burada da sizlerle de paylaştığımda özellikle belirttim. Pazar gününe kadar bir geri çekilmenin devam edeceği şu bölgede 29 Haziran'da belirtmiştim. Pazar gününe kadar geri çekilmenin devam edip ondan sonra yukarı hareketlerin başlaması gerektiğini ve Temmuz ve Ağustos aylarında yukarı yönde olması benim beklentimdir. Bunun da teknik sebebini, teknik açıklamasını bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Yani Ethereum'da zaten ilk verdiğim, bir hafta önce verdiğim videoda işleme giren arkadaşların hani şahsi düşüncem sabırla bekleyip 4000 dolar civarlarını görene kadar da sabırla beklemesi gerektiğini, mantıklı olacağını düşünüyorum. Tabii ki işlem kararlarını biliyorsunuz, hiçbir zaman yorum yapmam. O sizin kararınız. Benim gördüğüm, benim öngörüm Ethereum'da hem indikatör olsun hem fiyat tarafı olsun yukarı yönlü hareketin devam edeceği yönündedir. Ethereum'da fiyat tarafında durum bu şekilde. Dominans tarafına geçtiğimizde ise en son verdiğim videoda günlükte bir butterfly vermiştim şu bölgede. Onu stop şartını gerçekleştirdiği için iptal oldu. Ama ana görünümde ilk vermiş olduğum, bunu da dediğim gibi YouTube kanalımdan çok önceden vermiş olduğum dominans analizlerim var. Bu bölgedeki bir ay önceki analizleri izleyen arkadaşlar şu an göstereceğim de zaten daha iyi anlayacaklardır. Ben ilk verdiğim dominans analizimde ortalama 16.76 civarı üzerinde kalındığı sürece büyük bir fincan kulpun çalışıp ortalama 27 civarlarını hedeflemesi gerektiğini altını çizmiştim. Ve dikkat ederseniz haftalıkta, yani büyük zaman diliminde olduğu için ben bu analizi verdiğimde ortalama Mayıs ayı başlarıydı. Yaklaşık 2-2,5 aydır da dikkat edin çalışmaya devam ediyor ve yaptığı geri çekilmede de yine dikkat edin fincan kulp desteğine tutunmuş durumda. Bu desteğin üzerinde haftalık mum kapanışları da yaptığı sürece 27'lere kadar, yani dominans tarafı 17.79'da şu an, bunun 27'lere çıkması zaten şu anki fiyatından ortalama 2 kat bir fiyata gitmesinin desteklendiğinin de başka bir sinyali olarak yorumlanmalıdır. Ethereum'da da indikatörler halen ortada. Bu uzun zaman diliminde olduğu için bir ay önce de iki ay önce de verdiğim analizlerde de belirttiğim gibi halen ortada, kolay kolay değişmez zaten. Bu büyük sert bir hareket gelmediği sürece pump veya dump'tan bahsediyorum.
Günlükte ise halen ufak bir geri çekilmenin desteklendiğini sinyalleri var. 4 saatlikte ise çok net bir şekilde aynı fiyat tarafında olduğu gibi bu bölgelerden yukarı hareketlenmenin tekrardan başlaması mümkün gözüküyor. Yani Ethereum'da genel olarak bakıldığımızda durum stabil. Net bir fiyat hedefi vermiyorum ama ortalama olarak biraz anlatmaya çalıştım. Buradan devamı durumunda 2390 civarları, onun devamında mutlaka 2227.26 üzerinde kalıcılık sağlanması gerekiyor daha da yukarı gitmesi için. Ama 2900 sonrasında benim öngörüm çok net bir şekilde sert hareketlerle daha da yukarı hareketin devam edeceği yönündedir. Bitcoin tarafına geçecek olursak en son 28.805 dolara kadar iğne atmıştık ve bununla beraber geçen hafta videomdaki analizimi güncelledim. Çünkü 19 Mayıs'ta indiği shark paterninin yeni D noktası bu bölge oldu. Neden yeni bu bölge oldu? Çünkü bu bölgede 2358.77 altında 3 gün ard arda mum kapatmadığı için buradaki ana shark paterninin takibine devam ediyoruz. Sadece fiyatları, çıkış fiyatları bir tık geriledi ve dikkat edin, bir mum altında en fazla kapattığı çok çizgi tabi simetrik çizememiş olabilirim. Bir altında kapatıyor, iki altında kapatıyor, üçüncü yukarıda kapatıyor. Tekrardan yaptığında yine bir altında kapattı, iki altında kapattı, üçü tekrar yukarısına kapattığı için bu paternimizin hedefleri olan 42.575 ve 51.083 hedefleri de çok net geçerliliğini koruyor. Zaten en son attığım analizimde de video analizimde de belirttiğim gibi ana hedefine bu bölgeden gitmesi gerekiyor. Ama şu an 34.318.07 desteği konumunda, çünkü buranın üzerinde günlükte 3 mumu kapattı. Ama devamında tekrardan bir geri çekilmeyle bu gece altında kapattı. Bundan sonraki bu gece ve yarın gece de altında kapatırsa burası tekrar dirence dönüşecek. Buranın dirence dönüşmemesi için de bu gece veya yarın gece tekrardan üzerine mum kaparsa gördüğünüz gibi 41.524.55'e kadar zaten önü çok net açık ve onun devamında da zaten bir tık yukarısında ana hedefimiz var. Onun devamında 51.083 hedefine gidebilmemiz için de 41.524.55'in üzerinde günlük mum kapatması gerektiğini unutmuyoruz. 4 saatlik tarafa bir kısa vadede çektiğimizde bu şekilde bakacak olursak buradan da yine Twitter'dan sizlerle Bitcoin'in neden indiğini kısa vadeli analiz olarak bunu da verdim. Shark paterni ile 28.805'e indikten sonra buradan 33.589 ve 36.545 hedefleri vardı ve çok net buradan hareketini yapıp ilk olarak burada, devamında da bu bölgeye nokta atış gelerek geri çekilmesini başlattı. Yani burada da tekrardan çizecek olursak şu şekilde şuradan başlayan hareketimizde tekrardan inişini yaptık. Şu şekilde hareketini yaptıktan sonra tekrardan Fibonacci'mizi de çekelim.
Şu bölgeye tam olarak bunu da biraz küçültürsek daha güzel olacak. Şöyle küçültelim. Burada hedeflerimiz şu bölgedeki 0.382 hedefimize bu bölgede, devamında da 36.545.45'e nokta atış dokunarak iniş çıkışını, bu küçük paternin çıkışını tamamladı ve tekrardan geri çekilme yaptı. Geri çekilmeyi nereye kadar yaptı dikkat ederseniz 32.538.77, yani ana destek diye tabir ettiğimiz, ana stop diye tabir ettiğimiz bölgeye kadar geldi ve şu an burada tutunma çabası devam ediyor. Bu bölgeden tekrardan 32.538.77'ye tutunması durumunda da buradan tekrardan yukarı hareketlenmeyle 42.575 hedefine gitmesi şu an benim şahsi beklentimdir. Teknik olarak da bunun formasyonları ve indikatörleri de destekliyor. Bundan dolayı da yeter ki şu 32.538.77 üzerinde kalıcılık sağlayalım. Buradan yukarı hareketi devam edebilsin. Burada bugün attığım tweette özellikle belirttim. Onu tam anlamayan arkadaşlar varsa diye tekrardan üzerinden geçmek istiyorum. Burada dikkat edin, 31.600'e bir geri çekilme ihtimalinden bahsettim. Neden bundan bahsettiğimi de teknik olarak açıklamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradan yine tam simetrik çizmiyorum. Şu bölgede kırılmış olan bir obosu var saatlikte. Yani şu bölgeye bakacak olursanız şöyle de çizelim ortalama olarak. Bu bölgedeki oba formasyonu kırıldığı için ve bu oba formasyonu ortalama 34.100 civarı desteğinde. Burada 35.194.04 milim dahi olsa geçilmediği sürece ortalama bu obonun hedefi de 36.100 dolarları hedeflediğiniz söyleyebilirim. Bundan doları özür dilerim, 31.600 düzeltiyorum arkadaşlar. 31.600 civarını, yani şu bölgeyi ortalama bu obo ile hedefliyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, her obo bir tuzak formasyonudur. Bunu da ben her defasında söylerim. Çünkü başarısız obo diye bir formasyon var. Piyasadaki çoğu arkadaşın bilmediği bir formasyon. Bu formasyonda olduğu için ben obolara kendi tabirimle bir tuzak formasyonu olarak yorumluyorum. Eğer bu bölgede 35.194.04 geçilmesi durumunda, yani buradan 31.600'e inmeden, şu an tam %50'sine inmiş durumda, geri kalan %50'yi tamamlamadan eğer buradan bir hareket başlar, 34.100 üzerine öncelikle atar ve devamında 35.194.04'ü de geçmesi halinde otomatikman biz bu sefer ne diyeceğiz? Başarısız obo formasyonu devreye girdi diyeceğiz ve ortalama şu bölgeye kadar, yani ortalama 37.700'ler diyelim. Bu bölgeye kadar bir hareketin gelmesi, 37.700 civarlarına bir hareketin gelmesi mümkün olacak.
Burada da yine dikkat ederseniz bir 4 saatliğe çekelim tekrardan bunu. Yani 31.600'e neden inme ihtimali olurun cevabını bu şekilde vermiş olayım arkadaşlar. Çünkü ben teknik olarak gözükmeyen hiçbir şeyi sizlerle paylaşmam. Veya başka arkadaşların yaptığı gibi veya arkadaş demeyeyim de başka kişilerin yaptığı gibi işte yıl sonu hedefi şudur budur gibi söylemlerde bulunmam. Çünkü bu çok doğru bir şey değil. Teknik olarak bir şeyi ispatlayabiliyorsanız siz hedef vermelisiniz. Eğer teknik olarak bir şeyi ispatlayamıyorsanız kesinlikle hedef vermeniz doğru olmaz. Bu tamamıyla bir hayal satmaktır ve bunu da ben çok doğru bulmuyorum. Ama tabii herkesin kendi bakış açısı, bana da çok yorum yapmak düşmez. Burada yine dikkat ederseniz 36.450 civarı diyelim. Bu bölgede de bir direnci olduğu aşikar. Buradan eğer başarısız o boyu devreye sokup buradan yukarı hareketlenmeyi başlatıp buradaki Ethereum'daki 2900 muhabbeti gibi, yani bu bölgede bu bölgeyi ortalama 36.450 civarını kırmayı başarır ise buradan başarısız obo hedefine gelip tekrardan geri çekilme yapıp ondan sonrasındaki hareketinde 42.575'e kadar gitmesi teknik olarak mümkün diyebiliriz. Yani bu bölgeden ortalama bu bölgelere bir hareket, tekrar bir geri çekilme, onun devamında da bu bölgeye bir hareketlenme şu an formasyon olarak da mevcut. Çok detaya girmiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz videolarda ana hatlarıyla zaten sizlere bahsediyorum. 4 saatlikte indikatörleri gayet güzel. Yukarı hareketlenmeyi destekliyor. Günlükte ise aynı Ethereum gibi halen gir geri çekilmeyi desteklemesi söz konusu. Bunun da zaten formasyonu 31.600 hedefli OBO olarak düşünebilirsiniz. Haftalığa gelecek olursak dikkat edin yine çok net dip noktasında arkadaşlar. Bu hedefe, bu dibe en son nereden baksanız 26 Ağustos 2019'da gelmiş. Yani ortalama 2 yıl önce gelmiş. Artık Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple, Bitcoin Cash bu coinlerde haftalıkta stok RSI çok net dipte. Benim kendi kullandığım, yani herkesin bilmediği kullandığım indikatör dipte. Bundan dolayı burada beni biliyorsunuz 19 Mayıs'ta sizlere bir uyarı babında bir tweet attım. Orada da belirttiğim gibi Bitcoin'de büyük bir geri çekilme gelebilir. Ancak bunun öncesinde benim beklentim o zaman da belirttiğim gibi 51.000 dolar civarına burada takip ettiğimiz şark paterninden dolayı öncelikle bu hedefe gelmesi, ondan sonra geri çekilmesini yapmasıydı. Hala bu beklentim geçerli. Buradan da eğer Bitcoin haftalıkta dikkat edin, diğer majör coinler de aynı durumda. Buradan 51.000 dolara kadar gelirse ortalama indikatörleri haftalıkta da tekrardan zaten tepe noktasına yaklaşabilir.
Bunun da devamında asıl beklediğim büyük geri çekilme durumu da ondan sonra başlayabilir. Büyük geri çekilme beklentim halen geçerliliğini koruyor. Ancak o büyük beklentimin, büyük geri çekilmenin beklentimin tamamıyla iptal olması için yeni bir ATH görmemiz gerekiyor. ATH'nin de üzerinde kalıcılık sağlanması şarttır. Benim bakış açım ve görünüm bana göre teknik olarak bu durumda diyebilirim. Yani Bitcoin'de eğer pazara kadar iniş gelecekse 31.600'e geri çekilme, ondan sonra yukarı veya biraz önce bahsettiğim gibi başarısız oboyla buradan önce 34.100, devamında 35.194.04'ün üzerine çıkış, ondan sonra da devamı çorap söküğü gibi geleceğini düşünüyorum. Dominans tarafına geçecek olursak yine son yaptığım analiz videomda bir adam eve formasyon ihtimalini vermiştim. Bu formasyon halen geçerliliğini koruyor, bozulmadı. 47.68 civarı kırılırsa ortalama adam eve ile 53.80'lere kadar bir hareket gelmesini bekliyoruz. Aynı zamanda daha önceden verdiğim analizde şu bölgedeki 4 saatlikteki obo başarısız oboya döndüğünden dolayı zaten 50-51 aralığına bir hareket bu başarısız oboyla bekliyorduk. Bu da hala geçerliliğini koruyor. Bunlara ekstra ek olarak dikkat edin, bir filama oluşumu da olabileceğini belirttim. Şu anda filamanın alt bölgesinin, yani ikinci dip bölgesi oluştuğunu öngörüyoruz. Eğer burada da 47.09 üzerinde günlük mum kapanışları gelirse dominansta zaten adam eve ile çok fazla bir fark yok filama kırılım noktasının. Adam eve ile filama da destekleyecek ve ortalama 52 ile 54 aralığına diyeyim bir hareketin dominans olarak da geleceğini destekliyor diyebiliriz. Dominans tarafında günlükte indikatörleri güzel, dip bölgesi diye tabir ettiğimiz bölgeye girmiş durumda. Haftalıkta ise tepe noktasına doğru ilerliyor. Burada da zaten tepe noktasına ilerliyor ve dikkat edin, haftalar çektiğimizde şu bölgeye dikkat ederseniz bizim şu an hedeflediğimiz bölge zaten buradaki ana direncin, yani 53-54 aralığı dominansta büyük direnç bölgesi olarak tabir edebiliriz. Bu bölgenin üzerinde haftalık mum kapanışları gelmediği sürece dominans tarafının daha da yukarılara gitmesi söz konusu olmayacağını düşünüyorum. Ethereum ve Bitcoin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Litecoin, Ripple ve Bitcoin Cash'te de özellikle belirtiyorum. Fiyat analizi videolarını onların yapmıyorum. Ancak onun yatırımcılarında şunu çok net söyleyebilirim. Onlarda da indikatörler güzel, güzel formasyonlar var. Benim beklentim Bitcoin olsun, Ethereum olsun, Litecoin olsun fark etmez. Majör coinlerde Temmuz ve Ağustos aylarında yukarı yönlü hareketin devam edip ondan sonrasında büyük bir geri çekilme gelip gelmeyeceğini o dönemde yine bakacağız. Tabii ki yine güncelleme videolarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Durumlar bu şekilde.
Videoyu beğendiyseniz çevrenizde arkadaşlarınız varsa kripto ile ilgilenen onlarla paylaşarak, videoya beğeni yaparak, eğer bir yorumunuz varsa yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Ve yine her zaman belirttiğim gibi teknik analizi ilgilenen arkadaşlar mutlaka kanalıma abone olup daha önceden verdiğim dünden bugüne, ilk günden bugüne nasıl eğitim içeriklidir olarak özellikle belirtiyorum bu videolarımı. Nasıl gelmiş, formasyonları nasıl buluyorum, bunları takibini yapıp kendi bakış açılarına ekstra bir şeyler katmayı düşünebilirler. Son diyeceğim yine klişe olacak. Destekliseniz de desteklemeseniz de canınız sağ olsun. Beğeniyorsanız desteklersiniz, beğenmiyorsanız desteklemezsiniz. Herkesin yolu açık olsun. Bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.